Günaydın dostlar. Tarih 3 Mart 2024 Pazar, 10. Şu an doların satış fiyatı 31 TL 38 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 34 TL 2 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2101 TL 49 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 39 TL 70 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 23 TL 33 kuruş. Platinin satış fiyatı 897 TL 85 kuruş. Çeyrek altın, 3563 TL 62 kuruş. Yarım altın, 7127 TL 25 kuruş. Tam altının fiyatı 14.254 TL 50 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 14.519 TL 20 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 9580,21. BIST 100'ün fiyatı 9097,15. BIST Sinai, 14.409,35. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.952.830 TL. Ethereum'un fiyatı 107.850 TL. Avax'ın fiyatı 1359 TL 31 kuruş. Tether'ın fiyatı 31 TL 58 kuruş. USD Coin'in fiyatı 31 TL 41 kuruş. Ripple'ın fiyatı 19 TL 83 kuruş. Cardano'nun fiyatı 22 TL 98 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 63.764 TL. Maker'ın fiyatı 66.305 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 70,21 artışla GLMTRY 21 TL 18 kuruş 27,1 artışla Flokitri 0 TL 25,59 artışla Hotri 12 kuruş 25,23 artışla OMGTRY 37 TL 98 kuruş 23,2 artışla Exentri 9 kuruş 20,11 artışla ASRTRY 100 TL 20 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.